Saygıdeğer hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Son dönemlerde bizzat yaşadığımız yüksek elektrik faturaları ile ilgili bazı bilgileri ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Elektrik birçok parametreden elde edilmektedir. İşte bunlardan bazıları hidroelektrik santraller, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi, kömür ve doğalgazdır. En önemli kalemleri miktar olarak ve dışarıdan ithal ederek elde ettiğimiz kömür ve doğalgazdır. Kömür maliyeti yaklaşık 7 kat, doğalgaz maliyeti de yaklaşık 15 kat civarında artış göstermektedir. Şimdi içeride de hidroelektrik santralden ürettiğimiz elektrik yaklaşık %30 kadar azalmıştır. Yani geçen yıl nispeten kurak bir yıl geçirdiğimizin göstergesi bu. Tabii bu açığı kapatmak için rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi alanlarda üretilen elektrik miktarı nispeten arttırılmış. %25 civarında artış göstermiş. Ancak bu yeterli değil. Çünkü hane halkının tükettiği elektrik ortalama %10 artmış. Sanayide tüketilen elektrik miktarı ortalama %20 artmış. Bu açığı kapatmak için dolayısıyla doğalgazdan daha fazla yakıt tüketmek ve elektrik üretmek zorunda kaldık. Doğalgazın bu derece yüksek maliyetlerde alınması ve üstüne üstlük dolar bazlı ödenmesi, içeride de döviz kurunun yükselmesi neticesinde bize yaklaşık 15 kat 20 kata varana kadar bir maliyet artışı doğurmuştur. Devletimiz bunun %75'ini yaklaşık finanse etmekte, hane halkına yansımasını minimuma indirmeye çalışmaktadır. Doğalgaz ve elektrik faturalarındaki bu sübvansiyon yine de yeterli olmadığı kanaatindeyiz ve devletimiz bununla ilgili gerekli çalışmaları yapmaktadır. Tabi burada asıl olan bu rakamların ötesinde muhalefetin bunu farklı taraflara çekerek siyasi malzeme konusu yapmasıdır. Hatırlayacağınız üzere biz her türlü enerji yatırımı yapmaya kalktığımızda muhalefet cephesi buna karşı çıkmıştır. Örneğin nükleer enerji santrali için adım attığımızda karşı çıktılar. Hidroelektrik santrallerimize karşı çıktılar. Şimdi biz hem enerji üretmeyeceğiz hem de elektriği bedava vereceğiz. Bunun bir realitesinin olmadığını, gerçekleştirilmesinin mümkün olmadığını aslında herkes bilmekte. Ama sadece siyasi rant elde etmek için bütün halkımıza olumsuzluğu pompalamakta, umutsuzluğu ve karamsarlığı aşılamakta. Asla böyle bir durum ve düşünceyle karşı karşıya değiliz. Bu geçici bir dönemdir. Bunu bütün dünya yaşamaktadır. Biz de nispi olarak yaşıyoruz. Kısa süre içerisinde hem hava şartlarının daha da iyileşmesiyle hem mevsimsel sebze ve meyvelerin daha fazla öne çıkmasıyla hayat pahalılığı önemli derecede azalacaktır.
Bu konuda Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve devletimize güvenimiz tamdır. Sonuna kadar birlikte mücadele etmeye hazırız ve bu konuda da bütün halkımızı, bütün hemşerilerimizi sağduyulu olmaya, biraz daha sabırlı olmaya ve biraz daha tasarrufla bu süreci atlatmaya davet ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyor. Allah'a emanet ediyorum.